Tek Gıda İş Sendikası'nın iki bin on iki yılından beri örgütlenme çalışması yürüttüğü SÜTAŞ'ta sendikalı işçilere yönelik baskılar devam ediyor. İşçiler SÜTAŞ'ın Bursa Karacabey fabrikası önünde eylem yaptı.
İşten işçi çıkartmak, sendikalaşmaya karşı mobbing uygulaması gibi çeşitli uygulamalarla SÜTAŞ işvereni her zaman sendikalaşmanın karşısına çıktı.
SÜTAŞ'ta sendika düşmanlığının hiç bitmediğine dikkat çekilen açıklamada bugüne kadar yetmiş beş işçinin mahkemelerde sendikal tazminat kazandığı hatırlatıldı. Eylemde SÜTAŞ işvereni tutumunu değiştirmezse iki bin on dört yılında dönemin TÜSİAD Başkanı Muharrem Yılmaz'ın istifasına neden olan boykot ve eylemlilik sürecinin yeniden başlatılacağı uyarısı yapıldı.
İşine, ekmeğine, geleceğine sahip çıkan.
SÜTAŞ işçilerinin açıklamasına Tüm TİS Sendikası Başkanı Özdemir Arslan'la Vatan Partisi ve C H P yöneticileri de katılarak destek verdi.
Her zaman sendikalaşmanın karşısına.